Arkadaşlar bugün sizlerle birlikteyiz. Roblox'ta gibi tuvalet oynayacağız. O zaman öyleyse başlayalım ve yanımda Bayram var. Hoş geldin diyelim.
Merhaba.
Ve bu arkadaş kimse tanımıyorum. Ben Ta falan değil, Ta'yı biliyorsunuz tipini. Ta'nın gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atın. O zaman videoya geç. He? Arkadaşlar geldik mi? He, gelmişiz. Evet, zor mod seçtik. Zor mod kazandı. Arkadaşlar bunun devamlarının gelmesini istiyorsanız e, kolay mod ve çılgın mod oynayabiliriz.
Evet arkadaşlar başlamışlar.
O zaman otuz abone bekliyorum.
Zor modu mu seçtin? Ya sen zor modu mu seçtin?
Evet.
Hı.
O zaman abone olma, otuz like, otuz abone istiyorum. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar ben çok güçlendim ha burada sizin için.
Hemen şuradan şeyimizi alalım. Evet, siz yokken biz çok güçlendik burada.
Bakın bunu aldım.
beş binlik.
Mesela hadi ya.
Spam, spam, spam.
Giremem. Girene kadar.
Aa, girdik. Aa, başladık. Bak çekiç yeteneğimizi şöyle vurduk adamımıza. Hmm.
Evet girdim.
Arkadaşlar birazcık değişik olduk da değişiriz biz bakın denedim.
Bu ne lan?
Bir tane kameramanları sevenler otuz abone istiyorum.
Titan Speakerman'ı sevenler abone olsun.
Eh.
Ben nasıl taşınacağım? Ben niye gıttırayım lan?
Hemen vuralım. Sen benimle norm normalsin valla.
Çağır sen şuraya geç, ben de burada durayım.
Tamam. Arkadaş biz bir kere şöyle bir şey düşündük. Şunu alalım. Hmm. İyi Allah. Bak şurada bayram var. Burada da ben varım. Aa. Büyükler geldi bakın. Evet şöyle.
Hmm.
Aa. Git. Cameraman.
Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Ben buna bayıldım.
Evet.
Git.
Nasılım arkadaşlar? Şu gibinin yüzüne.
Video gitti.
Video mu bitti?
Hmm.
Mamız gün ben tek başıma çekmem lazım. Ondan sonra senin gibi çekeriz. Arkadaşlar. Arkadaşımın videosu gitti. Üzgünüm yani, çekerdik de. Neyse biz ben baş devam etmeye devam edeyim. Para yeteneğimi göstereyim.
Skibimizi öldürelim de. Oğlum. Bu olayın kahramanı.
Çağrı.
Heh.
Oğlum sen çok iyi gidiyorsun değil mi? Arkadaşlar bana abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet. <clears throat>
Ben de yirmi beş abone istiyorum.
Ben otuz abone istiyorum arkadaşlar. Zaten otuz abone olmazsanız şey yapın. yirmi altı abone olun. Kim lan o?
Çok
Evet. Bize eskiden küçük hallerimizle de gösterebiliriz. Zor mod, ondan sonra kolay mod oynadıktan sonra yorumdakilerinizi yapacağım.
Çılgın mod. Ondan sonra da çılgın modu seçebiliriz sizin için.
Sizin için yani kırmayalım diye şey yapacağız. Bu nereye gitti? Gidiyor. Evet. Şaka yaptım. on dört. on dört oluyor. on beşe kadarmış.
Çağrı on dört dakika çok olabilir. on üç dakika sen çeksen.
Tamam, on üç dakika olur. Melekti gibi de.
Nerede?
Yanında.
Arkadaşlar Çağrı bir göster. Melek gibi de yanında. Bakın şimdi tarayacağım.
Evet.
Çağrı beni göster.
Sıkı kırmanı sevenler like atsın. otuz abone, otuz like istiyorum bundan. Ne? Git. Arkadaşım ta kırk dokuz abone arkadaşlar.
elli bir abone.
elli bir mi?
Hı.
Arkadaşlar arkadaşım ta elli bir abone. Lütfen siz de abone olun. Biz de Taha'nın yayınında olalım.
Çağrı sen kaç abonesin?
yirmi iki, yirmi üç pardon. Abone olun oğlum. Bıçaklı. Wow, wow, ne güzel. Aa, gördün mü beni? Bakın şu Sıkı Kırmanı şarkısını açın. Hmm. Neyse susalım. Susalım.
Neyse kapat.
Hadi hadi sık. Bu kişinin için üzüldüm. Harika. Sen ne istiyorsun lan? Öldürürüm bunu böyle. Lan siz.
Ya öl lan.
Ne?
Kaç tane?
Vur. Bir tane daha az büyük düşman. Oğlum seni hemen öldürecek. Evet. Buradayım ha ben.
Ne?
Hayır. Ben buradayım. Gelin lan.
Ya geber lan.
Bir tür nasıl bir mutant ortaya çıktı, onunla ilgilenin. Hani? Aha. Arkadaşlar bundan dövüştüm değil mi?
Kolay.
Ya yine mi bu arkadaşlar? İşte tuvalet. Ölü böyle gider. Yani ben buna şöyle elimle dokunsam bile hemen ölür ha. Haberiniz olsun yani. Öldü. Ve işte olayın kahramanı. Gale.
Ya sana geliyor.
Gelin buraya. Arkadaşlar bu da Haryana. Benim şeyime hiç kimse saldıramaz. Ta, bay, ta diyorum bayram şunları ateş et. Pardon. Benim çekicim arkadaşlar. Hani? Aa arkadaşlar onu bayram öldürecek.
Bir sistemci geldi.
Git lan. Oğlum gidin. Hmm. Mafya tuvaleti Muhammed. Mafya tuvaleti kim lan? Aha. Gidin lan. Mafya tuvaleti.
Arkamdan vuruyorlar.
Oğlum gidin seni de. Sen hemen şöyle öldürelim.
Öldü. Dıdır. Hı? Şu şeyler. Hadi abone olun arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olun. Aha. T V'miz geldi. Gece günü harika bir parçasıydı. Arkadaşlar sizin için T V'men olalım ha. dokuz. Arkadaşlar sizin için istersen T V'men olabilirim. Aldım ki. Vurayım seni. Arkadaşlar benim amacım ne biliyor? Benim amacım ha şu. Neydi o? Bak şunu almak. Şu benim. Aa bak bunu almak. Ondan sonra işim bitiyor. Anladınız mı? Ondan sonra şöyle benim. Git lan. Gidin. Gidin lan. Işın, ışın, ışın. Arkadaşlar bak şu düşmanları görüyor musunuz? İşte orada bak, bakın kaç tane geliyor. Siz de bakın. Şu aynı şu tuvalete benzemiyor mu? Öldü şu an birisi seksen oldu. Arkadaşlar enfekte oldu. Lütfen ikili. Bulaştı. Bulaştı ne ya? O mine mi lan? Sen ben buna tek atarım. Hmm. Şu ne? Şunu seni alalım. Alalım. Hmm. Uçaklılar. Bana şunu ateş edelim. Evet şöyle öldürelim. Hmm. Hemen seni öldürelim. Arkadaşlar. Otuza geldik. E. Nerede o böyle? Arkadaşlar şunlar hile olmuyor mu ya? Gidin artık oğlum. Nereye gitti oğlum?
Hemen şöyle gidelim.
Gözlüklü oldular.
Evet. Ama burada team'imiz. Arkadaşlar havaya uçtum. Dın, dın, dın. Merhaba, benim bekliyordunuz. Hoş geldiniz kapımıza. Yemekler hazır. Git lan. Seni git lan. Minik. Arkadaşlar sizin için şu şu kırka gelelim. Ondan sonra sizin için şu kırka gelelim. Sizin için de kırk dörte gelelim. Ondan sonra daha iyi şeyler gelecek. Evet arkadaşlar başladık, geldik. Sizin için çok emek harcadım. O zaman başlıyoruz. Başlıyoruz. Yanırım. Hadi on beş dakika olmadı. Evet arkadaşlar, sıkır kırman gelecek. Lan hadi öyle gitsin. on dört dakika oldu. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar hemen abone olmanız lazım. Oo, ben de geldim. Yes. Arkadaşlar hadi yenebiliriz. Hayır, kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuz burada karlık olsun. Devamın gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atın. Görüşürüz ve bay bay.